Her yıl Haziran ayının ilk, ilk haftasında düzenlemiş olduğumuz Hayat Boyu Öğrenme Haftası etkinlikleri bugün de burada tüm ilçelerimizin katılımıyla aslında yıl boyunca yapmış olduğumuz etkinliklerin kısa bir özeti olarak sunulacaktır sizlere. Malatya İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bu kültüre sonuna kadar sahip çıkmak, hayat boyu öğrenme faaliyetlerinde başarılı çalışmalar yapmak gayreti ve hedefi içerisinde olduk. Akçadağ Halk Eğitim Merkezimiz ve Battalgazi Yeşilyurt Halk Eğitim Merkezlerimiz bu çalışmalar kapsamında ilimizi de aşan örnek çalışmalarıyla ön plana çıkmış bulunmaktadırlar. Akçadağ Halk Eğitim Merkezimiz yine bu sene Türkiye geneli düzenlenen ve Türkiye genelinde bin bir Halk Eğitim Merkezi içerisinde ve yirmi dört Olgunlaşma Enstitüsü içerisinde kendi alanında bakanlığımızın düzenlemiş olduğu bir yarışmada dereceye girerek bizatihi bakan yardımcımız tarafından Ankara'da teşekkür ile taltif edilmiştir. Yine Battalgazi Halk Eğitim Merkezimiz kapasitenin artırılması projesi kapsamında dereceye girmiş ve yine ödüle layık görülmüştür. Yıl boyunca il genelinde mesleki ve genel nitelikli toplam iki bin yedi yüz elli beş kurs açtık ve bu kurslar vasıtasıyla kırk bin otuz vatandaşımıza erişim sağladık. Bu kurslarımızda bu vatandaşlar, vatandaşlarımız, hemşerilerimiz eğitim süreçlerine dahil oldular ve belgelerini almaya hak kazandılar.
Asrın felaketini yaşadık. Asrın felaketinde en fazla mağdur olan illerin başında geliyoruz. Ama yaşam devam ediyor. Hayat devam ediyor. Biz istiyoruz ki Malatya olarak, tüm kurumlar olarak her alanda hayatı normalleştirme adına ne yapabiliyorsak fazlasını yapma istek ve arzusundayız. Bunların başında da eğitim geliyor. Öncelikle çocuklarımızın eğitimi, ardından da halk eğitim faaliyetleri olarak adlandırdığımız her konuda, her alanda yetişkinlerimizi, engellilerimizi yaşama hazırlamak, bazen eğlendirmek, bazen vakit geçirmesine vesile olmak, sosyalleşmesine vesile olmak adına uzun yıllardır bakanlığımız bu tür faaliyetleri yapıyor. Gelecek yıl istek olması halinde, talep edilmesi halinde çok daha fazlasını sunabileceğimizi buradan size söz vermek isterim.
Çok zorlanıyoruz. Biz bir bina istiyoruz. Biz artık bir arada istiyoruz. Dağılmak istemiyoruz.